Eşim zaten çocukluğundan beri yapıyor. Ailesi de bu işle uğraşıyorlar. Bu sene böyle bir ilki gerçekleştirdik. Hepimizin hayaliydi. Burada olmak, eşimi burada temsil etmek hem beni hem ailemi gurur ve onur ediyor. iki bin yirmi dört yılı bütün çiftçilerimize hayırlı uğurlu, bereketli olmasını dilerim. Bu sezon inşallah kazasız belasız atlatabiliriz. Hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Aile işletmemiz var. Aile işletmemizde eşimin desteğiyle e, ve ailemin desteğiyle e, tarımsal sektöründe faaliyetlerimize tam gaz devam etmek için uğraşıyoruz. iki bin yirmi dört sezonu bize e, böyle güzel bir güzellik nasip etti. İnşallah bütün çiftçilere nasip olur. Hayırlı, bol bereketli bir sezonlar diliyoruz. E, çiftçiliğimiz devam edecek. E, önümüzdeki sene de inşallah elimizden geleni tüm gayretiyle göstereceğiz. on dekarlık bir alandan iki yüz elli kilo verimle iki buçuk ton kadar mahsul elde ettik. E, bu sene yağmurların geç gelmesi, yağmurların yağmamasından dolayı, kuraklıktan dolayı böyle bir verim kaybımız var ama Allah'a çok şükürler olsun.
Harmanımızın bütün çiftçilerimize, tüccarlarımıza bereketli olmasını diliyoruz. Ee, ilk gelen arpayı e, yetmiş beş T L fiyatla e, firmamız tarafından ben satın aldım. Ee, dediğim gibi inşallah ha-, bereketli bir yıl geçirmemizi diliyorum. Arpa ile ilgili e, Tarım İl Müdürlüğü'nün ve T M O'nun değerlendirmeleri e, yağmurların geç gelmesinden dolayı biraz düşüklük bekleniyor. Fakat buğdayda e, böyle bir sıkıntı gözükmüyor. Arpa daha erken hasat edildiği için, daha erken olgunlaştığı için e, biraz düşüklük bekleniyor. Ama buğdayda inşallah böyle bir şey gerçekleşmeyecek.
Ya Rabbi, Eskişehir Ticaret Borsamıza ilk mahsulün gelmesi nedeniyle senin rızan için kesmiş olduğumuz kurbanımızı kabul eyle Allah'ım.
Ebru Bayraktar Hanımefendi'ye ben özveri çalışmalarından dolayı, katkılarından dolayı, tarıma verdiği hizmetlerden dolayı hem şahsına hem kurumumuzun ve sizler adına ayrıca teşekkür ediyorum.
Otuz, elli, elli beş, yetmiş beş. Var mı? Satıyorum. Sattım. İlk mahsul arpa yetmiş beş T L bir saat. Hayırlı uğurlu olsun.
Bu süreçte yanımda olan eşime, kayınbabama ve bütün destekçilerimize, aileme çok teşekkür ederim buradan. Eşimin büyük bir hayalini gerçekleştirdik. Onu temsilen burada olduğum için ayrıca çok onurlu ve gururluyum.